iPhone telefonumun lens koruyucularını sökmek için kolları sıvadım ve bunun için bu şekilde ince bir meyve bıçağı buldum. Evet, öncelikle tam birleşim noktasına hafif bir zorlama ile bunu rahatlıkla alttaki kamerayı kolay bir şekilde buradaki koruyucuyu çıkarttım. Üstteki kamera için bir tık zorlansam da yine bu çok zor olmadı. Elimi şu şekilde bir pozisyon alarak hafif bir zorlama ile buradaki lens koruyucuyu da bu şekilde çıkarmış bulundum. İşlem zor değil arkadaşlar. Bu şekilde kameranıza herhangi bir zarar vermeden lens koruyucuları bu şekilde çıkartabilirsiniz. Son görünümde bu şekilde. Koruyucuları çıkarttıktan sonra ufak tefek yapışkan izleri kamerada kalabilir. Bunu tırnağınızla kolayca çıkartabilirsiniz. Kenarındaki tozları da gözlükler için temizleme bezleri oluyor. Bununla etrafını ve üzerini temizleyebilirsiniz. Evet, video yararlı olduysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.